Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Brawl Talk'ın güncellemesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bir bakalım.
One. Draw!
What's that, little buddy?
Spike falan vuruluyor.
Tell me your last words. I can't hear you. And welcome to Brawl Talk!
Evet. Bir sürü karakter geliyor. Arkadaşlar biraz geç oldu ama olsun.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
Çekemedim bir türlü. Altın Kol Çetesi.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Belle is the chromatic brawler of the season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Belle karakteri geliyor arkadaşlar. Belle karakteri.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Yeni kromatik keskin nişancı.
That's right.
Evet.
And for her super, she fires a special bullet. Then after it hits the target, that target
Bir dakika arkadaşlar.
Source. And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass called Belle Goldhead.
Geldim. Belle'nin ana saldırısı düşmanları bir süreliğine ateş ettirmiyor diye biliyorum.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one of the pass.
Colt'un yeni
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Miss Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
kostümü. Belle'ye de kostüm geliyor. Brawl Pass'ta gelecek. Albay Ruffs kostümü, Tara'nın kostümü, Amber'a kostüm geliyor ve Edgar'a kostüm geliyor.
But it doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive profile icons.
8 bit'e de kostüm geliyor. Öyle bir kostüm.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Bea'ye bu kostüm, bu kostüm.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Sandy'ye bu kostüm, Surge'e bu kostüm.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Bir de Bea'ye bir tane de böyle kostüm geliyor.
Great question, Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Yani sanırım.
But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Nita'ya oy vereceğiz arkadaşlar.
So go check it out and design your own skin there.
Bunlar Nita'nın fikirleri, yani Supercell Make'de fikirler.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Ve yeni mod geliyor arkadaşlar.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Knockout modu. Ya doğrusu geldi.
Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Ben bunu sonradan çekiyorum. Knockout modu geldi. Ama karakterler henüz gelmedi arkadaşlar. Bir de Squeak geliyor arkadaşlar.
Hey, Danny, have you heard about Squeak?
Onu ha.
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Bir de arkadaşlar Squeak geliyor bu karakterimiz.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from cumulative drool on Ruff's dog toys.
Birazcık Spike'a benziyor sanki. Yani bana öyle geldi.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Birazcık, çok az ama. Çok az bir Spike'a benziyor. Böyle. Oyuncaklar atıyor. Salyalı, onlar düşmana yapışıyor ve patlıyor.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Ultisinde ise bir bomba atıyor ve o bombadan her yere başka bombalar çıkıyor ve patlıyor
So you'll have to be quick if you want to evade it.
It's going to be released in May, and he will come with a mythic rarity.
arkadaşlar. Onlar da yine yapışkan. Öyle. Normal için.
Besides that, we're getting more animated pins
Ve böyle yeni emojiler geliyor.
And fast forward and rewind on replays.
Animasyon emojiler.
and true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Böyle altın kostümler geliyor.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Ve çift hesaplaşma geliyor arkadaşlar.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Haziran ayında yeni güncelleme gelecek sanırım. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Bay bay. Görüşürüz.